Dostlarım iyi günler. Bugün konumuz kanser ve beslenme. Videonun ilk yarısında kanser olmamak için hangi besinlerden uzak durmamız gerekenleri anlatacağım. İkinci yarıda da kanser olmamak için hangi besinleri özellikle tüketmemiz gerektiğinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz dünyada en çok ölüme neden olan hastalıklar sıralamasında birinci sırada kalp damar hastalıkları, ikinci sırada kanser var. Başımıza gelme ihtimali olan tüm hastalıklarda olduğu gibi kanser konusunda da iki şey yapabiliriz. Ya kanser genetiktir, uğraşmak boşuna, istediğimiz gibi yiyelim içelim deriz. Ya da kanserin genetik bir tarafı vardır ama gene de biz elimizden geleni yapalım diyerek sigarayı bırakır, alkolü minimuma indirir ve beslenmemize dikkat ederiz. Biliyorsunuz kanserin oluşumunda genetik mirasın yanında evimizde kullandığımız deterjanlar, diğer kimyasallar, ultraviyole ışınları, aldığımız radyasyon gibi pek çok faktör rol oynamaktadır. Ama tüm bu faktörler içerisinde emin olun ki en önemlisi beslenmedir. Kanserin beslenme ile ilişkisine dikkati çeken ilk doktorlardan biri olan dünyaca ünlü China Study'nin editörü olan Doktor Colin Campbell, 1980'li yıllarda Filipinler'de görev yaparken zengin çocuklarında, iyi beslenen dediğimiz zengin çocuklarında daha çok kanser olduğunu, buna karşılık kötü beslendi, az yedi diye kabul ettiğimiz fakirlerin çocuklarında daha az kanser olduğunu görüyor. Şaşırtıcı bu gözlem onu yeni bir araştırma yapmaya yöneltiyor. Campbell ve arkadaşları yeni doğan fareleri iki gruba ayırıp birinci grubu %5 gibi çok az bir oranda hayvansal proteinle beslerken ikinci grubu %20 oranında hayvansal proteinle besliyorlar. Sonuçta az protein verilen farelerde kanser oranının çok az olduğunu, buna karşılık çok hayvansal protein tüketen farelerde ise fazla miktarda kanser görüldüğünü tespit ediyorlar. Daha da enteresan olanı burada gördüğünüz gibi 3 haftalıkken %20 protein ile, yani çok proteinle beslenen farelerde kanser indeksi artarken 6. haftada protein miktarı %5'e düşürülüyor ve kanser indeksi de tekrar azalıyor. Bu çalışma bize hepimizin vücudunda mevcut olan kanser hücrelerini aktif hale geçirmenin bir miktar bizim elimizde olduğunu, ne kadar çok hayvansal besin tüketirsek kanser indeksimizin, kanser riskimizin o kadar artacağını gösteriyor. Ben çok iyi besleniyorum, etimi yumurtamı yiyorum, yoğurdumu sofradan eksik etmiyorum diyenler sakın şunu unutmasınlar.
Siz ne yerseniz önce obur olan, çok yiyen ve çok hızlı üreyen, kendisine yeni damar yolu açan kanser hücreleri beslenir. Size beslenme ile kanser arasındaki ilişkiyi gösteren bir başka çalışma daha göstereyim. 60 bin İngiliz 12 yıl boyunca takip ediliyor. Bu tabloda gördüğünüz gibi çoğunluğu teşkil eden 32 bin kişi et ve tavuk yiyor. 8 bin kişi sadece balık yiyor ve en alt sırada da gördüğünüz gibi 20 bin kişi vejetaryen, yani hiçbir şekilde et, tavuk, balık yemiyorlar. Bu süre içerisinde toplam 3352 kişide kanser ortaya çıkıyor. Hiç et ve balık yemeyen vejetaryenlarda genel olarak kanser riski %12, mide ve mesane kanseri riski %45, lenfoma ve lösemi %50, kemik iliği kanseri ise %75 oranında daha az görülüyor. Dostlarım, gördüğünüz gibi öyle %3'lük 5'lik bir rakamlardan bahsetmiyorum. Hayvansal besin tüketimini azaltarak kanser riskinizi %50'nin üzerinde azaltabiliyorsunuz. Bu çalışmadan çıkan enteresan bir sonuç da şu oldu. Balık yemek aynı et yemek gibi bazı kanser türlerinde artışa neden oluyor. Bilim insanları bu çalışmada şöyle enteresan bir sonuca daha ulaşıyorlar. Et yememenin, buna karşılık süt, peynir, yumurta gibi hayvansal ürünleri yemenin, yani vejetaryen olmanın meme kanseri ve prostat kanseri riskini azaltmadığını görüyorlar. Süt içmek, yoğurt, peynir gibi süt ürünlerini fazla tüketmenin prostat kanseri riskini 2,5 misli artırdığı gösterilmiştir. Benzer şekilde çocukluk yaşlarında süt ve süt ürünlerini fazla miktarda tüketmek, gelecekte kalın bağırsak kanseri olma riskini tam 3 misli artırır. Uruguay'da yapılan bu çalışmaya göre de her gün yarım yumurta veya daha fazlasını tüketmek meme ve kolon kanseri riskini 3 misli, prostat kanseri riskini ise 2 misli artırmaktadır. Dostlarım, kanser riskini azaltmamız için neler yemememiz gerektiğini anladık. Şimdi de yine riski azaltmak için neleri daha çok yemeliyiz onun üzerinde duralım. Şimdi size göstereceğim çalışma 15 gün önce yayınlandı. Daha çok yeni. Anne, baba, kardeş gibi birinci derece yakın akrabalarında kolon, kalın bağırsak kanseri olanlar eyvah aynı şey benim de başıma gelecek mi diye çok endişe ederler. Bu çalışma kansere genetik yatkınlığı olanlar et tüketimini azaltıp daha çok yeşillik sebze yemeleri halinde kalın bağırsak kanseri riskinin %40 oranında azaldığını gösterdi. Peki sebze, meyve, bakliyat derken özellikle hangilerini tüketelim? Kadın sağlığı ile ilgili olarak dünyada yapılmış en kapsamlı ve en uzun süreli bilimsel çalışmalardan biri olan Nurses Health Study 2'ye göre meme kanserini engellediği ispat edilen besin maddelerinin başında fasulye geliyor. Kırmızı, beyaz, siyah fark etmez. Eğer haftada 2 kere Fasulye yemeği yerseniz, bir porsiyon fasulye haftada 2 kere yerseniz meme kanseri riskiniz %24 azalıyor. Buna karşılık glisemik endeksi yüksek yiyecekler, yemekten sonra mutlaka tatlı yerim, dondurmayı severim, beyaz ekmek yerim derseniz meme kanseri riskiniz %78 oranında artıyor. Meme kanseri tanısı almış bir kadının 20 gram karşılığı günde 2 çorba kaşığı fasulye yemesi halinde ölüm riski %8 oranında azalıyor. Ve kanseri engellediği gösterilen bir başka besin maddesi de soğandır. Bilim insanları en çok soğan yiyen insanlarla en az soğan yiyen insanları kıyasladıklarında bu tabloda gördüğünüz gibi çok soğan yiyen grupta kalın bağırsak kanseri riskinin %56, yumurtalık kanseri riskinin %73, yemek borusu kanseri riskinin %88, prostat kanseri ve mide kanserinin de %50 oranında azaldığını buldular. Şimdi sıra geldi kanser riskini azaltmak için yiyeceğimiz, öncelik tanıyacağımız 3. ve son besin grubuna mantar. 18 ayrı bilimsel çalışmaya göre günde 18 gram mantar yemek kanser riskini %45 oranında azaltıyor. Mantar özellikle meme kanseri riskini azaltıyor ve meme kanseri olan kadınlarda nüks olmasını, kanserin yayılmasını engelliyor. Bu çalışmada 38 bin Japon erkeği 10 yıl takip ediliyor ve mantar yiyenlerde prostat kanseri riskinin %17 daha düşük olduğu bulunuyor. Videonun sonuna eşim Canan Kınıkoğlu'nun mantar yemeği tariflerinden iki tanesini koydum. Sabah ne yiyeceğiz, öğlen akşam ne yiyeceğiz diye merak edenlerin, bana soranların Canan Kınıkoğlu'nun Instagram veya YouTube hesabını takip etmelerini tavsiye ederim. Dostlarım, biraz önce size sebzelerin faydalı kanser engelleyici rollerinden bahsettim. Ancak yemek yerken lütfen yemeklerinize bu faydalı besinlerin, sebzelerin yanına parça et veya kıyma koymayın. Damak zevkinizin değil, sağlığınızın, yaşlılıkta geçireceğiniz güzel günlerin peşinde olun. Kasaptan veyahut da marketteki et reyonu çalışanından taze kuzu eti isterken o 2-3 aylık kuzunun henüz hayatının baharında annesini arayan bir yavru olduğunu sakın unutmayın. Yaşarken ve beslenirken acı duygusu olan tüm canlılara zarar vermemeye çalışmalıyız. Yalnız insanlar değil, hayvanlar da acı çekerler ve çoğu aynı bizim gibi ölümün farkındadırlar. Eğer küçük yaşlardan itibaren sadece damak tadınız, sadece dilinizdeki o tat hücrelerini tatmin etmek için değil de beslenmek için, sağlıklı olmak için beslenirseniz gelecekte kanser riskinizi büyük ölçüde azaltırsınız. Unutmayın, sağlığınız için, kendiniz için, çocuklarınız için, aileniz için, çevre için, tüm dünya için yapabileceğiniz en iyi şey vegan olmaktır.